Evet arkadaşlar, Ardahan Göle'deyiz. Burası Danimarka, Hollanda değil. Görüyorsunuz değil mi coğrafyayı? Kameraman arkadaşımdan şöyle bir rica edeyim. Şöyle bir size alanı göstersin. Ee, çok e, yüksek bir kesimde olduğumuz için haliyle e, aksaklıklar yaşayabiliyoruz. E, kopmalar olabilir. Burada e, iletişim hatlarında sorunlar yaşayabiliriz. Görüyorsunuz değil mi? Güzel bir coğrafya. Şu an burada iki tane vatandaşımız geliyor. Onlarla bir sohbet edelim. Bakalım nasıl hayat burada. Şöyle şu tarafı da alalım. İnsanlarımız görsün. Çok güzel sarıçam ağaçları. Çok güzel bir coğrafya. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasıl?
Kolay gelsin.
Gölede hayat nasıl? Ardahan'da neler yaşıyorsunuz?
Kış işte Ardahan'ın kışı.
Vallahi Göle'de hayat zor. Eksi otuz kırkı buluyor. Gerçekten Göle'de yaşamak çok zor.
Evet.
Hava koşulları nedeniyle, şartlar nedeniyle. Böyle <clears throat> şu anda ilçeden köye gidiyoruz, yürüyerek gidiyoruz araç olmadığından.
Ee, bu barış süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ülkemiz bir adım attı, elini uzattı. Ee, barış süreci ne durumda? Ne hissediyorsunuz? Mutlu musunuz?
Tabii tabii yani bu- biz isteriz ki
İnşallah iyi olur.
Yani bölgemizin kalkınması için
Tabii.
tabii tabii bu insanlar artık daha ölmesin.
çok önemli bir şey. Evet.
İnsanlar
İnsanlar ölmesin, anneler ağlamasın, değil mi?
Evet.
tabii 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 yani.
Çok güzel bir şey. Umarım tamamına erir.
Yani insanlar insanlar bir daha dünyaya gelmeyecek.
Evet.
Bir daha bu hayatı yaşamayacak.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani dünya hepimize yeter.
Evet. Dünya çok büyük, çok güzel. Şu coğrafyaya bakar mısınız? Kameraman arkadaşım şöyle bir alsın, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Burası Danimarka, Hollanda falan değil. Burası Ardahan Göle. Çok güzel bir ülkemiz var. Bunun kıymetini bilelim.